Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun sevgili dinleyici. Merhametiyle kullarına uzun ömürler verip, her gün yeniden ve yeniden tertemiz sayfalar açan Rabbimizin mükemmelliğini anlatan muhteşem bir esmasıyla tanışacağız bugün. Rabbimiz muhabbetimizi artırsın, bizi sevdiklerinin arasına alsın. Kelime anlamı örtmek, gizlemek, kirlenmekten korumak için bir şeyin üstünü örtmek olan gafara kelimesinden türeyen Gafur esması, kusurları örten, suçları bağışlayan anlamına gelir. Allah'ın gafur oluşu, kullarının günahını bağışlayarak onu azap görmekten korumasıyla tecelli eder. Elbette her hayır işte olduğu gibi, önce bizim adım atmamızı bekler Rabbimiz. Bir pişmanlık, bir vicdan sızlaması, bir istiğfar bizi Rabbin merhametine uzanan o yola sokuverir. İstiğfar kelimesi de bu esmayla aynı kökten türemiştir. Kişinin kusurunun bağışlanmasını Allah'tan talep etmesi anlamına gelir. Bir işaret bekler Rabbimiz bizden, bir niyet. Ama nasıl? Bizde bu dünya hevesi, tuli emel ve bu kadar umutsuzluk varken nasıl döner dilimiz istiğfara? Gel biraz bunun üzerine düşünelim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbin kendini anarken en çok kullandığı esmalardan biridir Gafur. Bize yeniden ve yeniden ne kadar bağışlayıcı olduğunu hatırlatır Rabbimiz. Yalnızca günahların affedilmesi yoktur aslında burada. Kulun günaha meyli olduğunu da hatırlatır Rabbi. Nefsinin ne kadar meyilli olduğunu bilen şeytanın insanla ne kadar çok uğraştığını da bilir. Bu yüzden günah işlememekten daha çok işlediği günahın farkında olmasını ister kulunun. Hataya düşmekten daha ağır olanı, insanın yaptığının hata olduğunu bilmemesidir. Bilmezse devam eder çünkü. Günahın içine çekilip onunla hemhal olana kadar devam eder. Ne zaman batar, o zaman da çıkamayacağını düşünmeye başlar. Yüreği daraldıkça karanlığı büyür, o karanlığın içinde kaybolur. Allah kulunun kaybolmasını istemez. Her karanlığında bir ışık yakar, takip etmesi için de kalbine ilhamda bulunur. Rabbimiz kalplerimize dokunan ilhamları fark edebilmeyi nasip etsin. Gafur esmasının en derin hikmetlerinden biri de, Rabbin bizde gördüğü hataları diğer kullardan gizlemesidir aslında. Bizim kendi kendimize yapıp ettiklerimizi, birbirimizin arkasından yeri gelip de kendimizi tutmadan söyleyiverdiğimiz sözleri, birbirimiz hakkında hissettiklerimizi, kalbimizden geçirdiğimiz kötü düşünceleri de örter Rabbimiz.
Bizim şu dünyada birbirimizle ilişki kurabilmemizi sağlayan en büyük rahmettir aslında bu. Eğer içimizden geçenleri bilseydik, maazallah birbirimizin yüzüne bakacak halimiz kalmazdı belki ama rahmetullah. Bambaşka bir boyuta taşıyor bizi, şu yalan dünyayı yaşanabilir hale getiriyor. Hem yalnızca birlikte yaşadığımız şu dünya alemindeki insanlardan değil, aynı zamanda melekut aleminden de gizliyor. Yani bedenleri bu dünyadan ayrılmış ama ruhlarının varlığı devam eden kullardan da gizliyor. Ki biz nasıl bu dünyada günahlarımız örtüldüğü için saygın bir yaşam sürebiliyorsak, melekut alemine göç ettiğimizde de aynı hürmet ve riayeti görebilelim. Ne kadar muazzam bir rahmet değil mi? Bir günahımızın ortaya saçılmaması bir rahmet. Bir günahtan ötürü çektiğimiz vicdan azabı hürmetine affedilmemiz ayrı bir rahmet. İnsan, başkaları bilmediğinde de günahından ötürü mahcubiyet duyuyorsa, Rabbi katında kıymetlidir. İnsanın kendi nefsine mahcubiyetini sever Rabbi. Günahından ötürü mahzun olmasını ister. Bu bizi günahta ısrardan kurtaracaktır çünkü. Ama benden artık bir şey olmaz demesini istemez. Kendinden ümidini kesenler ancak müşriklerdir. Bu yüzden kendilerini değiştiremezler. Böyle geldi, böyle gidecek, ne yapalım artık düşüncesi insanı yıkar. Rabbi insanın kendini ezmesine, kendinden ümidini kesmesine müsaade etmez. Bu yüzden gafur olduğunu hatırlatır. Bedenin çirkin görülen organlarını içte gizleyip güzellikle nasıl örttüğünü hatırlatır. Aklından ve kalbinden geçen kötü düşünce ve duygularını kimsenin vakıf olamayacağı iç dünyasında nasıl gizlediğini hatırlatır. İnsanlar bilse içinden geçen vesvese, hile, hıyanet ve kötü zanları yüzüne bakmayacaktır belki ama Rabbi gizler, kendiyle kulu arasında kalır. Rabbimiz öyle gafurdur ki bizi başkalarının yanında mahcup duruma düşürecek günahlarımızı bağışlar, imanımızı koruduğumuz ve ümidimizi kesmediğimiz takdirde bunlardan doğacak çirkinlikleri sevaplarıyla örter. Allah bizi kulluğunu iyileştiren salih kullardan eylesin. O halde bize düşen ne bu esmadan? Bu ismin bendeki tecellisi ne olmalı?
Kimi insanlar utanma eksenli yaşar dünyada. Bu insanların pişmanlığı hatalarını başkalarının bilmesine bağlıdır. İşlediği günahı kimse bilmiyorsa onun için sorun yoktur. Ne pişman olur ne hatasından vazgeçer. Kimi insanda vardır ki suçluluk eksenli yaşar. Bir hata ettiğinde vicdanı sızlarsa, pişmanlık hisseder ve Rabbine karşı mahcubiyet duyarsa uzaklaşır. En azından uzaklaşmaya niyet eder. Tekrarlasa bile af diler. Rabbine yüz suyu döker. El açarak bağışlanma diler. Bize böylesi yaraşır işte. Benim için herkesten önce işlediğim günahı Rabbin bilmesi önemlidir. Ki Rabbin nazarından hiçbir şey kaçmaz. O halde ben Rabbim ne der diye düşünerek adım atarım. İşlediğim bu günahın hesabını Rabbime nasıl veririm diye düşünürüm. Yapmadan önce hesaplarım. Önce hesap yapar, sonra adımımı atarım. Elbette insanların ne düşündüğü de önemlidir ama beni bir günahı işlemekten alıkoymayabilir. Kimsenin görmediği yerde de ben günahtan kaçabiliyorsam, kendimi koruyabiliyorsam, içimden geçenleri temizlemeye uğraşıyorsam, gerçek bir mümin olabilirim. Dışım iyi, içim fena iken kime ne hayrım olur? Benim derdim Rabbime karşı şeffaf olabilmek. Bu yüzden Rabbimden hem kalbimi hem amelimi temizlemek için yardım dilerim. Müminin içi dışı birdir. Elinden, dilinden ve kalbinden insanların emin olduğu bir kimse olmaktır benim derdim. Dilerim ki Rabbim beni zaaflarımın ayağımı kaydırmasından korusun. Bilerek veya bilmeyerek bir günah işlediğimde kalbime mahcubiyetini koysun. Kendisinden ümidi kesmeden yeniden ve yeniden tövbe edebilmeyi bana nasip etsin ki Gafur ismi üzerimde tecelli etsin. Bizi günahlarımızla baş başa bırakmayan Rabbe hamdolsun. Her şeyi bilen, her şeyi bildiği halde kulundan vazgeçmeyen Ya Gafur! Bizi fenalıklarımızı örterek bir arada tuttuğun için sana hamdolsun. Biz ki kendini bilmekten aciz kullarız. Bir tövbeye bakar toplanmamız. Sen bizi günahları yüzünden dağılıp giden topluluklardan eyleme. Günahı kalbini perdeleyenlerden olmaktan sana sığınırız. Sen Gafurur Rahim'sin. Rahmetinle bağışla bizi. Günahlarımızla aramızı aç, mahcubiyetimizi artır. Şüphesiz hüküm senin elindedir.